Benim bir gitmem o videoyu mu açmışsın ya? Herkese merhaba arkadaşlar. İleri doğum günü.
Ben de çocuğum, beni seçiyor.
Sen de şöyle
Ha, arabası olan var diyor, arabadan ses çıkıyor, açabilirsiniz diyor.
Nasıl olacak o iş?
19.
Aziz Ege.
Ben YouTube'u çektim yanlışlıkla.
Ne mi? Doğum günün ya bugün oğlum.
Evet.
Ama böyle daha iyisin Murat. Önce kilom vardı.
Bence de. Çekmiyor ya.
Böyle Daha sağlıklıyım canım. Her şey Ya kilo iyi bir şey değil. Murat ben de çocuğum, beni de çek.
Ama senin
Günün anlam ve önemini belirten bir konuşma yapayım mı Murat?
Tabii ki buyurun.
Şurasına tam bir yere koyayım. Hayır.
Egeciğim, doğum günün kutlu olsun.
Sağ ol.
Sen şimdi kaç yaşına girdin?
8 8.
Maşallah. Kaçıncı sınıfsın?
2.
İkinci sınıfsın.
Ama beni hep 3 sandım.
Hı hı. Peki gelecekteki haline bir şey söylemek ister misin?
Bilmiyorum.
10 yaşındaki Ege'ye bir şeyler söyle bakalım.
10 yaşında değil oğlum, 8.
10.
Özür dilerim. Egeciğim. Hadi.
Teyze ben çok mutluyum.
Bir. Bekle. Tamam bir şey. Hadi.
Dileğini tut yavrum.
Dileğini tut. Dileğini tut.
Hadi bakalım.
Dilek dile içinden. Tamam mı? 1, 2, 3. Ayşen'cim.
Bir daha üflemek istiyor musunuz?
Hayır, Ayşen'cim.
Hep beraber.
Arkadaşlar.
Tamam.
Hadi bakalım. Dur öyle. Fotoğraf çekin. Murat fotoğraf çekin sen de.
Çıkamıyor.
Murat değil, diğer Murat.
Tamam, ben hepsini halledeceğim.
Gel gel.
Anne gel. Gel. Sen buraya gel. Herkesin annesi kendine.
Ben varım annemle.
Anneanne var.
Anneanne var, teyze var, biz varız. Fotoğraflar çek çek lütfen.
Teşekkürler.
Hadi arkadaşıyla. Affedersiniz çocuklar, sığamadım.
Sen de geç çocuklarının yanına.
Hadi Çocuklarımızın yanına gelin.
Hadi. Derinin yanına.
Evet.
Sen çocuğun yanına. Siz de gelin çocuklarınızın yanına.
Güneş gel.
Aşkım geç sen de.
Gel gel buraya gel. Hadi geç.
Anne sen de ayakta. Ha, sen orada.
Hatıra kaldı.
Gel.
Kızım sen de ayağını. Bir dakika alayım şöyle. Şu ayağını koydum ayağını.
Evet.
Tamam. Kestik pastalarımızı yiyelim.
Sen buraya koyuyorum, sen çek.
Ben saçımı Ay ne zaman keseceğiz
Teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Hep mutsuzlandık burada. Ne zaman keseceğiz pastayı?
Teşekkür ederiz. Geldiğiniz için.
İçeriye götüreyim mi ben?
Bunu mu?
Ha, içeride Ortadan tutmamız lazım ama.
Tamam, götüreyim.
Ben kafasını.
Tamam sen şunu.
Aha.
Şöyle çarpayım sana.
Bir parçayı. Baba.
<laughs> Yapsaydık ki onu.
Ben o.
Parçayı verin. Bunu şey yapıyorum ben. Çantaya koyuyorum, olur mu? Tamam. Tamam. Şey yapalım. İçeriye götürsün. Çocuklar servis yapalım çocuklara.
Ege Bey, yeni yaşınız kutlu olsun. Neler hissediyorsunuz? 8. yaşında neler hissediyorsun?
8. yaşına girdin be. Değil mi?
Ben sanki ona girdim mi?
<laughs> Sen kaç yaşındasın?
O da 8.
O da mı 8? Süper. Hep
Sen kaç yaşındasın?
8.
Berkay'ın gözleri zoom yapalım. Maşallah. Maşallah.
Prensesleri de çekelim soldan.
Buradan başlayalım. Merhabalar.
Kameraya bak.
Ben çoktan 8'tim.
Kameraya bak.
Ben 8 yaşındayım, 7 yaşındaydım. Ben sana 8 diyordum.
Mefta sen kaç yaşındasın? Aa, hepiniz 8 yaşında mısınız?
8 ben çoktan 8'im. Ben çoktan 8'tim.
Ne?
Bunların ne? Ben 8'den önce değilim.
Kameralara yakalanırsın.
Ben 8'inci biriydi.
<laughs>
Hayır. 8'inci biriydi.
Ne?
Efendim siz kaç yaşındasınız?
11.
11 maşallah.
Evet. Yarın, yarın, bugün değil. Yarın sabah 8'de.
Çok varmıştı.
Evet.
Aynı şekilde mi durduruyorum?
Aynen.